Kuzeyin soğuk ülkesi Belarus'ta yılbaşı gecesi ünlüler geçidi yaşandı. İşte İbrahim Tatlıses ve diğer ünlülerin Belarus'taki yılbaşı eğlencesi.
İbrahim Tatlıses'ten yılbaşı incileri.
İbo ateşten gömlektir. Dokunursan yanarsın, dokunmasan ısınırsın.
Belarus'ta sahneye çıkan İbo
Belarus.
neden aşk sorularını reddetti?
Aşkı meşkı sorma da.
Sorma.
Yani öyle bir şey sorma. İşimden bahset.
Sor.
Ve İbrahim Tatlıses'ten Volkan Konak'a, Muazzez Ersoy'dan İzel Çelik Ercan'a, Belarus'ta Türk rüzgarı.
Şeytan diyor ki yanaşına, adını anmasana şuna.
Belarus'ta yılbaşı gecesi Türk rüzgarı esti. Birçok ünlü ismin sahneye çıktığı konser öncesi İbrahim Tatlıses'le birlikteyiz. Yeni yıla beyaz bir sayfayla girmek istiyor Tatlıses.
Bu siyahı niye gideyim sor.
Niye girdin abi?
Kara günleri 2022'de bıraktık.
Bitti.
Aynen.
Süper.
2023'ü ak gireceğiz, ak.
Beyaz gömleğimiz gibi diyorsun.
Aynen. Beyaz ceket giyeceğim indikten sonra onu gelip çekeceksin. Herkes kendine beyaz bir sayfa açsın. Artık yeter. Vurmalar, kırmalar, öldürmeler bu ne?
Değil mi? Doğru söylüyorsun.
Bıktık. Kadınları öldürmeler. Bu ayıp bir şey. Bunun da ayıp utandırıcı bir şey yok ya. Vallahi.
Güzel şeylere ihtiyacımız var aslında.
Aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
Yer Belarus, İbo'nun esprileri Belarus ismi üzerinden.
Belarus. Bela virgül Rus.
Sohbet sırasında aşktan meşkten de bahsedelim diyoruz. İbo aşk sorularını istemiyor.
Aşkı meşkı sorma da.
Sorma.
Yani öyle bir şey sorma. İşimden bahset.
Sorma.
Çok konuşulan bir isim de 2022'de. Geçirdiği kaza ve daha birçok haberle konuşuldu. Yine ateşten gömlekti kendi deyimiyle.
İbo ateşten gömlektir. Dokunursan yanarsın, dokunmasan ısınırsın. Ateştir İbo, dokunma. Dokundun mu yanarsın, dokunmadın mı ısınırsın.
Gecede sahneye çıkacak isimlerden Kutsi ile beraberiz.
İbrahim abiyle ve değerli müzisyen arkadaşlarımla sahneyi paylaşmak benim için büyük bir mutluluk, büyük bir şeref. Müzisyenlik ağır basıyor. Her zaman içimdeki o müzisyen adamı başka bir yerde tutuyorum. Müzik aşkı bende başka bir şey.
30 yıl sonra bir araya gelen İzel Çelik Ercan üçlüsü de yılbaşı gecesi Belarus'taydı. Sohbet öncesi Ercan Saatçi İzel'e bir İtalyan atasözünü hatırlatıyor.
E partigiano come presidente, come Tovagno sempre nell'uomo.
Ha.
Bu bir İtalyan atasözüdür.
Tamam. İyi bir şey mi?
Tabii canım yani. Ben bunu hani kalbimden söyledim.
Türkçesini söyle.
Ya bunu burada konuşmak istemiyorum ben şu anda.
Tamam, tamam. Sonra özel.
Ya ben çıkıyorum.
Hadi görüşürüz.
Abi.
Bir şey söyleyeyim mi? Kesin çevirirler. Bulurlar, çevirirler bak. İnşallah kötü bir şey, kötü bir şey söyleme.
Kötü bir şey değil, kötü bir şey değil, kötü bir şey değil.
İzel turuncular içinde kendisini C vitaminine benzetiyor.
C vitamini gibi giyindim gördüğünüz gibi. Hayatımda ilk defa turuncu giyiniyorum.
Evet, vallahi C vitamini gibisin.
<laughs>
Süper olmuş, çok güzel olmuş.
2022'de İzel Çelik Ercan üçlüsünün 30 yıl sonra yeniden buluşması her üç ismi de çok mutlu etmiş.
Çok heyecanlandık, çok mutlu olduk. Çok fazla insan gelmesi, bütün şarkıları söylemesi bizi çok mutlu etti. Daha doğmamış çocukların Dönmelisin söylemeleri falan çok güzel geldi.
Benim için bu senenin en güzel tarafı İzel Çelik Ercan bir arada olduk. Çok uzun zamandır beraber sahne almadığımız arkadaşlarımla çok mutlu olduk. Yani bizi taltif etmeleri de bütün ülkedeki yaptığımız konserlerde taltif edilmek de çok güzel oldu bizim için. İşte bu akşamın keyfi onlarla beraber bir yeni yıl konseri yapacağız.
Dolayısıyla aradan 30 sene neredeyse geçmişken İzel Çelik Ercan buluştu. Tabii çok özlediğim bir duygu. Yani çok gerçekten
Vallahi herkes özlemiş be abi.
insanların özlediğini görmek beni daha da iştahlandırdı açıkçası.
Eğlence zamanı. Sahneyi İbrahim Tatlıses açıyor şarkılarıyla.
Nasıl sevmek, bu nasıl gülmek, İnsan değil bu, sanki bir melek. Ladies and gentlemen bu. Başta hanımefendiler olmak üzere. Şu birkaç saat sonra 2023'e adım atacağız inşallah. Bembeyaz bir sayfa açacağız. O sayfayı kirletmeyelim lütfen.
İbrahim Tatlıses'in ilk konuğu Kutsi.
Sen aşk nedir bilir misin sevgilim? Bugüne nasıl geldin?
İzel Çelik Ercan üçlüsü Dönmelisin'le sahnede.
Dönmelisin, gelmelisin, artık seni sevdiğimi bilmelisin, sevmelisin, sen bilmelisin, artık beni sev bilmelisin.
Serdar Ortaç Belarus'taki yılbaşı eğlencesinde sahnede.
Şeytan diyor ki yanaşına, adını anma sakın şuna. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı bilen yok.
İşte geri sayım ve ünlülerin 2023'e girdiği o anlar.
10, 9, 8, 7, 3, Beklemiyor. 2,
Haydi şimdi
Konserin ikinci kısmında sahneye çıkacak isimlerden Muazzez Ersoy'la beraberiz.
Belarus'tayız, evet. Bu sene yılbaşını Belarus'ta kutlayacağız. Belarus'ta gireceğiz. İnşallah 2023 tüm dünya için, tüm insanlar için sevgi, barış, mutluluk, güzellikler, en başta sağlık, sıhhat ve huzur getirsin diyorum.
Huzur getirsin inşallah.
Hayırlı, mutlu senelerimiz olsun.
Muazzez Ersoy yeni yılda nasıl projelerle karşımızda olacak?
Güzel projeler, güzel çalışmalar, güzel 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 şeyler olacak ama işte biraz şöyle gözümüzü açsak. Hastaneler yine bu ara dolup taştı. Artık şu salgınlar yakamızı bıraksa diyorum. 2023'te hepsi gitsin, 2022 ile gitsin.
Sohbetin ardından sahnede İbrahim Tatlıses'in konuğu olan Muazzez Ersoy nostaljik şarkılarla başlıyor müzik ziyafetine. İbrahim Tatlıses'le Muazzez Ersoy düeti beğeniyle izlenirken nostalji kraliçesi şarkılarını birbiri ardına seslendiriyor. Gecenin konuklarından biri de Karadeniz müziğinin sevilen sesi VolkanKonak. VolkanKonak alışık olduğumuz şiirlerini de seslendirirken sahnede konuklardan Zara ile de düet yapıyor.
Alışamadım uyanır uyanmaz evinde olmaya sersem. 13 yıl hapis yatmanın sersemliği bu olsa gerek. Yanında yatan kim? Yalnızlık değil, karım, karım.
Uğur Arslan, Volkan Konak'ın müzik ziyafetine performansıyla eşlik ediyor. Sahne Uğur Arslan'ın. Başarılı oyuncu sahneye enerjisini de katıyor. Takvimler 1 Ocağı gösterdiğinde İbrahim Tatlıses'in doğum günü de kutlanıyor sahnede. Pasta gelirken İbo yine duygulanıyor. 71 yaşına basan İbrahim Tatlıses'in doğum günü şarkılarla kutlanırken gözyaşlarına hakim olamıyor.
İbrahim Bey doğum gününüz kutlu olsun. Nice mutlu yıllara. Hep birlikte güzel yıllara. Sağlıkla. Nice güzel sahnelere.